Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç şu an videosunu çekmediğim bir oyunu çekiyorum ama Cat Goes Fishing balıkçı kedi oyunu yani. Artık hızlı bir giriş oldu çünkü bugün şu ana kadar hiçbir Türk'ün yapmadığını gördüğüm şeyi yapacağım. Bu oyunda bilmeyen varsa Dragon diye bir balık var ve sadece yumurtasını alınca geliyor. Onun bir koruyucusu var. Derinlerde mağarada o balığı yakalayıp onu korkutup Dragon'u peşime takıp o yumurtayı alıp sonra o efsanevi balığı yakalamam. Ama bu birazcık zor gelse bile 2 milyon parayla bunu yapabileceğimi düşünüyorum. O zaman başlayalım. Siz kaçın. Tamam. O da burada bak. Dragon oradaydı. Bu landscape adlı şapkayı almanızı öneririm. Çünkü çerçeveler gözüküyor. Yani çerçeveleri alınca Dragon'la birlikte yumurtaya gittim ama heyecandan taşa takıldım. Sonra dedim ki ben bunun videosunu açayım. Hadi be Dragon. Yani oyunun en zor yakalanan balığını yakalamaya çalışacağım. Yakalayabileceğim mi bilmiyorum. Şu an Dragon'u peşime takmam lazım ilk öncelikle. Onun peşime takılması lazım ama. Şu an. Yani birazdan takılacak. Bu tam burada geliyor bak. Tam burada dolaşıyor. Tam şurada kafasını denk geliyor bak. Tam şuraya. Gel. Evet. Şimdi işte onun sağ solda gezi gezi yuvasını bulacağız. Yani bu çok zor. Bakın. Dragon yemin, eğer Dragon yemin yerse veya böyle taşa takıldıysanız tüm görev iptal oluyor ve yeniden başlamanız gerek. Çok zor. İmkansız bir şey. Tam bakın. Burada selyeyi var ya bu tekneyi aldıktan sonra. Şu kumayın bitişine gelin. Şurada. Da şunu aldım. Bu arada bu oyunun en başındaki yerde light bulb var ya, bir tane ışıklı küçük balık en altlarda. O balıktan oyunun en başında sağlam bir şekilde yakalayınca veriyor. O taktikle alabilirsiniz. Çok fena para gidiyor.
Hop. Neden küçük yem aldım? Oltayı küçük, bir saniye ya. Küçük yemle yumurtayı yakalayabiliyoruz değil mi? Yumurta balık olmadığına göre tabii yakalıyoruz biz. Bir de mega hook alıyorum yani. Mega hook sayesinde benim bildiğim. Geldim mi ya? Ne ara geldim ya? Geldim bakın. Bakın. Şu anda yumurtasındayım. Şu anda yumurtasını aldık. Evet arkadaşlar, şu an yumurtasını aldık. Yumurtasını aldık. Yumurtasını aldık. Ne? Ya şu anda şaşırmaktayım. Aa! Yumurtası bende. Yumurtası bende. Şu anda YouTube'da gördüğünüz bir ilk mi yoksa? Yoksa. Hadi. Hadi be. Yoksa YouTube'da göreceğiniz bir ilk mi? Yoksa değil mi? Şu anda benim bildiğim şey bu. Şu anda bir şey mi yapacağım? Bu ne? Bomba korkup kaçtı deme sakın diyorum. Çünkü bombayı patlatmasaydım yumurtayı alamayacaktım. Şu anda heyecandan patlamak üzereyim. Ay. Şunda Dragon'un yumurtası bende. Abi ya bu ne? Bu ne ya? Nasıl bir heyecan sen bilir misin? Sen bilir misin ya bu heyecanı? Yok ben mayoya giymem. Işığım ışığım biter şimdi. Dragon bak çabuk gel. Üste de çıkamıyorum ki. Küçük bir mala. Çok kötü bir yerdeyim. Şu anda yapmaya taktiğim anlamadıysanız bunu yukarıya çıkarmadan nerede olduğuma bakmak. Tam buralarda aynen. Bu balıklarda var. Şu anda Dragon'un yanı. Aynen. Şu anda Dragon burada. Ve yumurta da bende. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben çok heyecanlıyım. Dragon'u yakaladım. Dragon'u yakaladım. Ses patlaması yaşamış olabilir. Ah, Dragon'u yakaladım. Direkt oyunu kaydet. Direkt oyunu kaydet.
Dragonu yakaladım, bu ne? Kaydet abicim. Yilizim milizim sil ya. Şeyi kaydet bunu. Kopyala aynen. Kaydet. Kaydet dursun. Kaydet lazım olur. Arkaya at. Tamam. Seni burada da satma. Burada satınca bug oluyor, kaçıyor falan. Of. Dragonu yakaladım. Eksi 10.000'im vardı. O da 10.000 parası boşa gitti. Bizim şurada balık takılmış. Motoruna balık mı giymiş? Kesin onun tamirat parasından dolayı eksi 10.000. Dur. Ah, yakaladım. Niye bu kadar zordu ya? Çok, çok kısa sürdü ama bayağı uğraştım video dışında. Ay bu ne? Satamıyorum. Ben satamıyorum. Satsana. Hadi. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Neyse yakaladım zaten. Oyun çöktü şu an. Kod hatası verdi oyun. Oyun gitti.